çok değil. Sadece 25 sene önce burada gördüğünüz sistem dünyanın en hızlı süper bilgisayarıydı. Bakın altını çiziyorum. Dünyanın en hızlı süper bilgisayarı. IBM tarafından geliştirilen ve Amerikan devleti tarafından kullanılan bu sistem iki tane basketbol sahası büyüklüğünde ve tam 106 ton ağırlığındaydı. Burada gördüğünüz sistem ise kendim için topladığım yeni bir bilgisayar. Öyle pek çok yerde gördüğünüz satış odaklı bir sistem değil. Kendim için deneysel çalışmalar. Yapay zekanın yeni dil modellerinin nereye gittiğini görmek, anlamak ve test etmek için topladığım bir sistem bu. Ama şunu söyleyeyim bu sistem burada gördüğünüz sistemden yeni 25 yıl önce dünyanın en hızlı süper bilgisayarından teorik işlem gücü olarak daha hızlı olan bir sistem. Kulağa tuhaf geldiğinin, göze tuhaf göründüğünün farkındayım. Ama teknoloji dünyasındaki değişmeler, gelişmeler elbette bilgisayar dünyasını etkiledi. Özellikle ekran kartı, yani GPU, grafik işlem birimi tarafındaki fantastik sıçrama bugün böyle sistemlerin, böyle bir sıradan görünüm masaüstü bilgisayarın hatırlanabilir geçmişteki süper bilgisayarlardan daha hızlı olmasını sağlayan önemli gelişmeler getirdi aslında masamıza. Ben de dediğim gibi heyecanlıyım çünkü yapay zeka daha çok konuşacağız, daha da çok konuşacağız, daha daha daha, daha çok konuşacağız. Dolayısıyla Onları konuşurken bir yandan da teoride kalmamak, pratiğini görebilmek adına yeni yapay zeka modellerini kullanmak, görmek, test etmek, denemek, donanımlarla uyumlu anlayabilmek adına yeni bir sistem toplamaya karar verdim ve bu esnadaki heyecanımı bu videoda sizlerle paylaşmak istedim. Ha buradaki donanımlar değişebilir elbette. Bu sürekli böyle kalmayacak. Çift ekran kartıyla başladım oradaki durumu anlayabilmek adına. Belki ileride 5090'a geçelim başka ekran kartları da takarız. Sonucunda temeli attık. istediğimiz katı çıkacağız artık. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve gelin detaylara geçelim. You know when Sevgili dostlar, DeepSeek ve geliştirdiği yapay zeka modeli bize çok önemli bir şey gösterdi. Daha doğrusu hatırlattı. Farklı donanımlar iyi kurgulanmış yazılım modelleri ve doğru matematiksel algoritmalarla daha yüksek başarım gösterebilir. Zaten bu yüzden olsa gerek ilk açıklama AMD'den geldi. Ve şirket Radeon 7900 XTX'in DeepSeek R1 modeli üzerinde kendi jenerasyonundaki en hızlı model olduğunu öne sürdü. Kendi jenerasyon demek şu demek, Radeon 7000 serisi Nvidia'da GeForce 4000 serisine rakip olarak çıkmıştı. Ve AMD diyor ki 7900 XTX yani şu anki jenerasyondaki en hızlı ekran kartı rakibimin en hızlı ekran kartı olan GeForce RTX 4090'a daha hızlı diyor. 5090'lık kıyaslamayın çünkü o yeni jenerasyon temsil ediyor. Henüz AMD tarafında yeni jenerasyon yok. Zaten kıyaslamalara bakıldığı zaman da AMD tam olarak bunu yapmış. Önemli çünkü ne dedik? DeepSeek'in geliştirmiş olduğu yeni algoritma, yeni matematiksel yazılım modeli farklı donanımların daha yüksek başarının göstermesini sağlıyor ki Nvidia ile kıyaslandığı zaman zannedersem AMD'nin ihtiyacı olanı tam olarak bu. Mevcut yazılımların ya da yeni çıkacak yazılımların kendi donanımından maksimum çıkarması performans arttırması. Tüm bunlar üst üste gelince ben de kolları ve yeni bir sistem topladım. Hem yeni yıl ve yeni yayın dönemi için gerekli bir sistemdi hem de videonun başında da ifade ettiğim üzere bazı iş yükleri ve yapay zeka modelleri için kullanmayı planladığım bir sistemdi bu aslında. Onu esnaden kuruladım. Az önce de ifade ettiğim üzere 2 ay sonra belki Radeon 9000 serisi çıkacak ve o ekran kartını ya da GeForce serisi bir ekran kartı takacağız. Ama şu aşamada bununla başladık. Bunu yaparken de farklı olabilmesi adına Radeon 7900 xxin bir tanesini değil iki tanesini takmaya karar verdim. Evet RDNA 4 grafik mimarisiyle birlikte yeni nesil ekran kartlarına devam ediyor. Ray Tracing ve FSR 4 performansıyla Radeon 7 x XTX'den daha az olacak. Yani bunu bir oyun bilgisayar olarak düşünseydim yeni jenerasyonu beklemek belki daha doğru olabilirdi. Ya da çıktığı zaman güncelleriz zaten. Ama bu sistemin en büyük önceliği dediğim gibi oyundan ziyade compute power dediğimiz işlem gücü üzerinden genel amaçlı kullanımda neler yapılabileceğini görmek. Elbette AMD ile sınırlı kalmayacağız dediğim gibi. Nvidia tarafında RTX 5.0 serisini de test ederiz. Ama dediğim gibi bu sistemin çıkış noktasında farklı olabilmek adına bir değil iki tane ekran kartı taktım. İkisi de Radeon 7900 XTX ve bu sayede birden fazla GPU'nun kullanılabileceği yerlerdeki durumu görmeye sizlerle paylaş Önem gösterdim, özen gösterdim çünkü Tek ekran kartı tarafında zaten çok çalışma var ama Çift ekran kartı, birden fazla ekran kartının Durumunu anlamak adına çok fazla içerik Türkçe içerik yoktu. Dolayısıyla biraz da Ucundan o noktaya da değinmiş olacağız aslında Yalnız bu noktada detay vermem sanki daha keyifli Olabilir çünkü dediğim gibi Radeon 7900 XTX'in iki tanesini kullanıyorum ama Bunlardan bir tanesi gerçekten çok özel bir versiyon Sınırlı üretim bir versiyon çünkü AMD tarafından Starfield oyunu için geliştirilen Çok özel tasarımlı bir kart Aslında temel tasarım ve soğutma sistemi Referans modelle aynı. Renkler ve desenler farklı denilebilir ama yapısı itibariyle ben çok güzel görünüyor. Sınırlı üretimi olması da tabii ki bu ekran kartı üzerindeki heyecan ve keyif arttırıyor. Yani şunu söyleyebilirim. Ultra yüksek performansı iki tane ekran kartına sahip kendi jenerasyonun içerisinde. Hatta kullandığım 16 çekirdekli Ryzen 9 9950X işlemcinin entegre grafik birine dikkat alırsak eğer en azından kağıt üzerinde 3 tane ekran kartına sahip bir sistem gibi de düşünebiliriz. Fakat önceliğim tabii ki Radeon 7900 XTX daha doğrusu 12 tanesi olacak. Onları kullanacağız ağırlıklı olarak yapay zeka ve diğer uygulama hızlandırma işlemlerinde. Yalnız böyle bir ekran kartının 2 taktığınız zaman oyunlarda elde edeceğiniz fayda, sıkı durmuş şimdi, sıfır olacak. Rakamlı sıfır, yazıyla sıfır olacak. Sevgili dostlar, oyun dünyası uzun süre önce çift GPU desteğine uzaklaşmaya başladı. Hatta AMD ve Nvidia'nın bu alandaki teknolojileri de gözden düştü. AMD'nin Crossfire, Nvidia'nın da SLI teknolojileri vardı. Her ne kadar DirectX 12 ve Vulkan gibi güncel API'ler, yani oyun geliştirme arayüzlerinde ya da grafik geliştirme arayüzlerinde dual GPU veya birden fazla grafik birimini destek belli oranda sunuluyor olsa bile, oyunun geliştirme sürecine getirdiği maliyet artışı, değişen kullanım alışkanlığı ları ve bazı başka sebeplerle örneğin logaritmik performans artışının çok kolay olmamın sebebiyle oyunlarda dual GPU desteği yokmuş gibi kabul etmek hata olmaz artık. Çünkü pek çok oyun oyunların çok çok büyük bir kısmından ikinci ekran kartı aktif edilemiyor. E dolayısıyla ehaliyle sistemde iki tane ekran kartı olmasına karşın yeni nesil bir oyunu açtığım zaman ekran kartlarından birisi yatış moduna devam ediyor diğeri ise tüm yükü üstlenerek Radeon 7900 XX'in verebileceği en yüksek performans veriyor ki bu ekran kartım oyun performansı olarak da çok iyi, GPU gücü olarak da çok iyi dolayısıyla fiyat performans dengesi sahip olduğu grafik ...fik kapasitesi itibariyle bence bugünün üst segmentteki fiyat performans modellerinden bir tanesi gerçekten. Bence oynadığınız oyunların durumuna ekran kartıyla verdiği performansla bağlı olarak yeni bir ekran kartı arıyorsanız... ...bu ekran kartına da bakabilirsiniz. Yeni jenerasyon yolda ama yeni jenerasyon durum biraz daha farklı. Dolayısıyla ben Radeon 7900 xx evet dünyanın en iyi ekran kartı demiyorum... ...evet dünyanın en yüksek performanslı ekran kartı da demiyorum belki ama... ...sunduğu performans ve şu anki durum itibariyle bence cazibesi, albenisi önceki dönemlere göre biraz daha yüksek bir hale geldi. Bunu da göz ardı etmemek gerek. Evet ne söylemiştim birden fazla ekran kartı taktığınız zaman oyunlarda sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Ancak grafik tasarımı, üç boyutlu modelleme ve yapay zeka gibi profesyonel üçlüklerinde tablo daha farklı. Orada iki ekran kartı aynı anda yük altına girip iki kat ya da belki iki kata yakın performans artışı getirebiliyor duruma göre. Elbette her uygulama çarpı iki lineer performans kazancı sağlamıyor. Ancak sağlaması da iyi optimize uygulamalarda faydasını görmek mümkün. Ancak yine de birden fazla grafik birimini aynı işlemi hızlandırmak veya aynı işlemi eş zamanlı olarak iki kere çalıştırmak için optimize etmek öyle pek de kolay sayılmaz. Biraz daha derinlere ineceğiz, bazı performans değerlerini göreceğiz ama öncesinde el emeği göz notu sistemi sizlere anlatmak ve miktar donanımlardan bahsetmek istiyorum dostlar. Önce kasayla başlayalım. Bu sistemde MSI'nin MPG Gangner 300R modelini kullandım. Sebebi de şu... Compute yani işlem odaklı sistemlerde termal performans çok önemli. Yani kasanın mümkün olan en etkili şekilde serin havayı emmesi, içeri girişine izin vermesi ardından da 7-24 yük altında çalışan sistemdeki sıcak havanın yine en etkili şekilde dışarıya tahliye edilmesi gerekiyor. Dışarı çıkartılması, atılması gerekiyor. Bu kasanın ön panelinde her biri 1 mm çapında çok sayıda havalandırma deliği bulunuyor. Birincisi mümkün olan en yüksek havayı içeri almak ama bunu yaparken mümkün olduğu kadar düşük rüzgar direnci oluşturmak. İkincisi ise toz oluşumunu engellemek. Hiçbir kasa kusursuz toz koruması sağlayamıyor ama azaltabiliyor bence önemli. Çok sayıda fan ya da büyük radyatörlü sıvı soğutma kitleriyle kullanılabilen kasanın iç hacmi geniş. Ultra yüksek performans sistemi herhangi bir sorun olmaksızın içerisine kurabildim. Öte yandan ekran kartı için sabitleme standıyla gelmesi, ekran kartı için dikey kullanım olanı tanıması ve diğer tüm özellikleriyle oldukça işlevsel ve kullanması keyifli bir model oldu benim için. İçeri girelim ve anakarta bakalım. Elbette böylesine bir sistem için yani 7-24 birden fazla ekran kartının ve işlemcinin tam yük altına çalışacağı bir sistem için anakart tercihini tesadüfe bırakmadım. Bahsettiğim modeli yani MSI x 870 e, Carbon Wi-Fi tercih etmemde belli başlı sebepler var. Onları da madde madde anlatmak istiyorum dostlar. 1- Elbette AMD'nin en gelişmiş chipseti olan X870E ile geliyor. Ancak asıl konu bu değil. Üzerinde 2 tane yüksek performanslı ekran kartına ve 16 çekirdek işlemci, yani bir başka ifadeyle tam yük altında anlık olarak 1000 w seviyesine güç çekecek bu anakartta da, data center'larda, sunucularda, yani serverlarda kullanılan NPG 170D materyalle 8 katmanlı baskılı devre kartı ya da bir başka ifadeyle güçlendirilmiş PCB baskı devre kartı kullanılmış. Bakır yoğunluğu arttırılan bu sayede hem termal hem de elektriksel kabiliyeti geliştirilen PCB üzerinde 18 artı 2 artı 1 fazla voltaj regülasyon sistemi bulunuyor ki fazlasıyla yeterli. 2. Anakarttaki kritik tüm bileşenler için büyük ısı dağıtıcı plakalar kullanılıyor. Yalnız benim dikkatimi çeken asıl husus bu değil. Çok spesifik bir detaydan bahsedeceğim. Kimler için terminolojik gelebilir ama dikkatim çektiği için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın VRM dediğim voltaj regülasyon modülünde kullanılan MOSFET'ler için saniyede 1 Joule ısı enerjisi iletebilen özel termal petler kullanılmış. E diğer taraftan orta üst düzey bir ana olduğu için yüksek kaliteli kapasitörlerle desteklenen ana kart üzerinde çok gelişmiş bir BIOS arayüzü bulunuyor ki bu EZ mod ya da gelişmiş mod olarak iki farklı versiyonda kullanabiliyorsunuz. E diğer taraftan üst segment bir ana kartı olduğu için yüksek kaliteli kapasitörlerle desteklenen ana kartta çok gelişmiş bir BIOS arayüzü bulunuyor ki bunu EZ mod ya da gelişmiş mod olarak kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar donanım üzerindeki hakimiyetinize bağlı olarak. Bu tür profesyonel sistemlerde ince ayar seviyesi bence önemli. Öten overclock kabiliyetleri de değerli. Ben bu ana kartın BIOS yapısını sevdim çünkü hem mutlak kontrol sağlıyor hem de istenirse eski usul ince ayar ya da yeni nesil tek tuşlu overclock gibi özellikleri performans artıcı dokunuşları da esnek bir yapı çerçevesinde sizlere getirebiliyor. Tek tuşlu overclock ya da eski usul tüm detaylara ince ince dokunabilme yeteneği. Bunların hepsi X870'e karbon Wi-Fi'nin BIOS arayüzünde bulunuyor dostlar. Tüm bu detaylara ek olarak 5 gigabit ethernet ve USB 4.0 gibi yeni nesil teknolojilerle desteklenen anakartı gerçekten severek tercih ettim. Çünkü kalite, performans ve profesyonel özellikler çerçevesinde çok iyi bir dengeye kaldığını düşünüyorum MSA X870E Carbon Wi-Fi modelini. Biraz da sistemin diğer bileşenlerinden bahsedeyim. Örneğin RAM tarafında GoodRAM firmasının 64 GB kitini kullandım. 32 GB iki tane modülden oluşuyor ve 6400 MHz'de CL30 erişim süreleriyle çalışabiliyor. Soğutma ve güç kaynağı da elbette önemli. Özellikle görselleştirme ve render tarafında işlemci yük altına gireceği için ki 16 çekirdekli Ryzen 9 9950X işlemciden bahsediyorum ki onu kontrol etmek önemli. Hoş kendisi aynı zamanda çok verimli olduğu için kontrol konusunda konusunda kullanıcısını üzmüyor ya da yormuyor belki ama ben yine de MSN Core Liquid serisi 3 fanlı radyatöre sahip olan gelişmiş sıvı soğutma kitini taktım bu sisteme. Elbette güç kaynağı da aynı oranda önemli. Çünkü sistem tam yük altına girdiğinde, tüm bileşenler tam yük altına girdiğinde sağlıklı çalışabilmesi için güç tedarinin iyi ve dengeli olması gerekiyor. Ben de 1000 wattlık güç kaynağını kullandım ve herhangi bir sorun yaşamadım. Evet, tüm bu detaylardan sonra gelelim ekran kartlarına. Aslında videonun başında ifade ettim, anlattım ama belki biraz daha detaya inebiliriz. Sevgili dostlar, bu bilgisayarda AMD'nin şu anki en hızlı ekran kartı olan Radeon RX 7 2900 XTX'ten tam iki tane bulunuyor. Ne? Tabii aranızda iki tane ekran kartına ne gerek vardı ya diye soranlar olabilir elbette. Ama ben bu işin nereye gideceğini görebilmek adına yaptım bu sistemi çift ekran kartını. Çünkü DeepSeek'in yapay zeka modeliyle birlikte alternatif donanımların kullanımı da artabilir. Bakın birden fazla ekran kartını kullanmak ve bunları optimize etmek kolay değil. Zira oldukça karmaşık. Ancak bir süre bu konuyu araştırmak denemeler yapmak istiyorum. Zira özellikle nicemlenmemiş FP16 işlemlerde AMD'nin işlem gücü oldukça rekabetçi. Dolayısıyla training, inference ve reasoning gibi yapay zeka işlemlerinde şekilde örneğin üzerinden inference için kullanılabilir diye düşündüm çift ekran kartı. Ama her şeye rağmen bunların hepsinin araştırılması doğru kurulumun yapılması gerekiyor. Neyse fırsat buldukça bu konuyu araştıracağım. Bunları araştırmak ve denemeler yapmak için aslında videonun başında da ifade ettiğim üzere bu sistemi topladım. AMD Radeon 7900 XTX'in en büyük avantajı fiyatı. Zira rakip modelleri ise 3'te 1 fiyata satılırken yapay zeka için en önemli kriterlerden birisi olan bellek kapasitesi, bellek veri yolu ve bellek band genişliği ve elbette tabii ki işlem gücü konularında yakın seyrediyor. Tabii ki donanımsal yakınlık her zaman benzer oranda yakın sonuçlar vermeyebilir ama kas gücü olarak bunlara sahip olması, bu fiyat seviyesinde bunlara sahip olması elbette değerli kazanımlar. Aranızda bilenler, çalışanlar var zaten. Yapay zeka işlemleri için bellek kapasitesinin dar boğaz yarattığını biliyoruz. Dolayısıyla özellikle bellek tarafındaki teknoloji yaklaşım son derece önemli. Yüksek bellek kapasitesi özellikle inference için son derece kritik. Milyarlarca parametreden oluşan dil modellerinden maksimum fayda sağlayabilmek için bellek kapasitesi ne kadar büyükse verimlilik o kadar yüksek olabiliyor yapay zeka hesaplamaları için. Ama merak edenler açısından şunu söyleyebilirim. 13-14 milyar parametre içeren DeepSeek r bir Steel modelinde saniyede 60-65 token arasında performans alınabiliyor. Radeon 7900 xx ile birlikte. Saniyede 60-65 tokundan bahsediyorum. 13-14 milyar parametre içeren DeepSeek R1 modeli çalıştırıldığı zaman. Tabi şunu da es geçmemek gerekiyor. AMD tarafında donanımın kendisi güçlü ve rekabetçi. Ama kesin olan şu ki Nvidia'nın yapay zeka başta olmak üzere hem Compute hem de render ve diğer alanlarda muazzam bir ekosistemi güçlü yazılım araçları bulunuyor. CUDA kütüphanesinden tutun Nima'ya kadar geliştiriciler arasında yaygın olarak kullanılan çok sayıda yazılım aracına sahip. Evet, DeepSeek ve R1 modelinin yaratmış performans kazancı akıllara şunu getirdi. AMD de zaten burayı boşlamak istemiyor. Umarım bunun arkası yeni yazılım araçları daha güçlü yazılım destekleriyle beraber toparlanır, ittirilir. Çünkü iyi bir fırsat bu. Doğru değerlendirilebilirse AMD'nin yapay zeka tarafındaki konuşulabilirliği, görünürlüğü daha da artar diye düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kısacası donanım mühendisi açısından oldukça güçlü ve rekabetçi olan Radeon grafik kartlarının yapay zeka gibi alanlarda yazılım ekosistemini büyütmesi şart daha rekabetçi olabilmesi için. İşte bu noktada DeepSeek ve geliştirdiği yeni yapay zeka modeli katkı sunabilir gibi görünüyor. Zira donanımların daha verimli kullanılmasını sağlayan bir model olduğu aşikar. Henüz ince ayar yapma şansım olmasa da hem LMS Studio hem de Ollama üzerinden DeepSeek R1 modelini indirip ilk testleri yapmış oldum. DeepSeek modeli için AMD'nin çıkarmış olduğu yeni bir sürücü var. Radeon 2025 01 sürücüsü. Onu kurmak önemli. Dediğim gibi optimizasyon öncesi ilk testlerimde 8 milyar parametreli bir dil modelinden saniyede 60-65 seviyesinde token üretmeyi başardım aslında. Performans olarak ölçümlendiği zaman. Yine ilk izlemlerime göre Radeon 7900 1900 XTX ekran kartlarından biri tam yük altına girebilirken ikincisi ise %40-50 seviyesine seyrediyor. Yük altına giriyordu. Özellikle yapay zeka hesaplamaları yapılırken çok milyarlı büyük parametreler kullanılırken. Tabi daha büyük parametreler de var. Ben bugün bakıldığı zaman 10 milyar parametreden, 8-10 milyar parametreden bahsediyorum ama bugün 600-700 milyar parametreye ulaşan sadece dosya boyutu 400-500 GB'ları bulan başka dil modelleri de var. Onlardaki tablo tabii ki farklılık gösterebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. İkinci ekran kartıyla birlikte toplamda bu sistemde 48 GB grafik belleği VRAM bulunuyor. Büyük dil modellerinde parametre sayısı arttıkça bellek ihtiyacı da artıyor. Dolayısıyla bunu göz ardı etmemek gerekiyor. İki tane Radeon 7900 x ekran kartıyla birlikte 48 GB grafik belleğini yapay zeka modelleri için aktif edebiliyorsunuz. Tabii ki yapay zeka tek gösterge değil, tek panelimizde değil. iki tane ekran kartıyla birlikte farklı alanlarda da ciddi kazanımlar elde edilebilir ki onlardan biri. Yani birden fazla GPU'nun ölçeklenebildiği testlerden birisi elbette Cinebench 2024 ve onu sahip olduğu GPU testi. E birazdan onun sonuçlarını vereceğim ama öncesinde şu detay bence önemli. GPU hızlandırmalı 3 boyutlu render modu Redshift'i kullanıyor ve Radeon 7900XTX tek başına 15.000 puan civarında skor elde ediyor. Ben ikinci ekran kartıyla birlikte iki katı yakın performans artışı yaşadım. Kıyaslama açısından şunu söyleyebilirim. İki ekran kartıyla birlikte Radeon 7900XTX aslında Cinebench'in GPU testinde yani Redshift motorunu baz alan render motoru testinde aşağı yukarı RTX 4090'a ancak yaklaşıyor diyebilirim. İki tane 7900XTX. Hatta aradaki makas farkı hala tam kapanmıyor. %10'lar seviyesine kadar düşmüş oluyor. Ancak tabii ki ikinci ekran kartıyla birlikte güç tüketimde de bir miktar artıyor. Yani bir taraftan performans artışını gözlemlerken diğer tarafta taraftan diğer maliyetleri göz ardı edemeyiz. Enerji tüketimi ve artan fan gürültüsü gibi. Ama burada bu ekran kartlarını niye için kullanacağınız önemli elbette. Ya yani para kazanmak, projeleri bitirmek için kullanıyorsanız tabii ki pek çok kişi ilk etapta enerji ya da gürültüyü düşünmeyebilir ama ortalama bir kullanım senaryosu içerisinde birden fazla ekran kartının faydalarını dikkate alırken artabilecek güç tüketimi, artabilecek gürültü seviyesini de göz ardı etmemek gerekir. Sevgili dostlar, bu örnekleri kıyaslamadan ziyade çift GPU'nun ne seviyede ölçeklenebildiğini göstermek adına verdim, paylaştım. Çünkü birden fazla GPU'nun pratik fayda sağladığı alanlar daha çok profesyonel uygulamalar ve iş istasyonları oluyor. Yani oyun söz konusu olduğu zaman dediğim gibi uzun yıllardır ikinci ekran kartı desteği bırakılmış durumda. Hatta burada bu kadarla da bırakmayacağım. Ekranlarınıza birkaç tane oyun testi geliyor ki 7900 XTX'in oyun performansı da zaten oldukça iyi ve rekabetçi. Aslında şu anki fiyat performans oranı itibariyle Radeon 7000 serisi ekran kartları hem bellek kapasitesi hani performans tarafında AFM 2 gibi güncellemelerle birlikte çok daha iyi bir düzeye, çok daha güçlü bir rekabet seviyesine ulaşmış durumdalar. İki ekran kartının konsolide performansını ise ayda 64'ten takip etme mümkün ki burada 110 teraflop'lara varan bir işlem gücünden bahsediyoruz ki bunlar gerçekten fantastik değerler. Yine aklınıza gelen sorunun farkındayım. Peki hiç yapay zeka testi yaptım mı? Sonuçlarını daha kolay anlayabileceğimiz ve kıyaslamasını yapabileceğimiz derseniz eğer evet elbette yaptım. Test olarak mesela DeepSeek R1 yapay zeka modelinin 70 milyar parametre içeren aşağı yukarı 45 GB dosya boyutuna sahip olan modelini kullandım ve çift ekran kartıyla çalıştırdım bunu. Bu modeli kullanırken iki ekran kartı yük altındaydı ama ikisi de %100 yük seviyesine çalışmıyordu. Ekran kartlarından birisi ortalama %70-75 seviyesine çalışırken diğeri ise genelde yüzde %40'lar seviyesini seyrediyordu. İki ekran kartının yüzde %200 olarak baz alırsak eğer burada aslında yüzde %130'lar seviyesinde bir performans başarımı söz konusuydu. Tabi optimizasyon yapılması gerekiyor. Daha derinlenmesi gerekiyor. Parametre boyu yani kullandığınız dil modelini, test edeceğiniz dil modelinin kapsamı artık ekran kartlarının girdiği yük ve kullanım miktarı da artıyor. Dolayısıyla farklı modellerde test etmek gerekiyor. Dedim ya size ben 70 milyar parametre bir Deep Sigrey bir yapay zeka modeli kullandım ama arzu edersiniz hatta bakın toplam dosya boyutu ne kadarmış 671 mila parametre içeren Aşağı yukarı 400-500 GB'lık büyüklüğe sahip olan daha kapsamlı bir dil modeli de var. Daha doğrusu versiyonu da var. DeepSeek R1 yapay zeka modelinin. isteyenler onu da kullanabilir tabii ki. Parametre arttıkça ekran kartının gireceği yük de artacak. Dolayısıyla donanımı maksimize edebilmek adına daha fazla fayda elde edebileceksiniz elbette. Daha çok 70 milyar parametreli versiyonu kullandım ve DeepSeek R1 modeline verdiğim yapay zeka görevlerinde örneğin en karmaşık bazı matematik problemlerini çözmesi ve anlatmasını istedim. Mesela oralardan 13 token gibi saniyede 13 token'lık performansları elde ettim ki bu hiç fena değil. RTX 4090'la kıyaslandığı zaman Evet bir tane RTX 4090'dan iki tane 7900 XTX'den bahsediyoruz belki ama birbirlerine yakın performanslı olduklarını söyleyebiliriz. Tabii iki tane 7900 XTX derken ikincisinin %25'ler seviyesinde yük altına girdiğini birincisinin ise %75-80'ler seviyesinde yük altında olduğunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Performans tarafı böyleydi ama diğer taraftan satın alma maliyeti yani Total Cost of Ownership denen TCO denen Amerikalıların diye ifade ettiği aslında toplam sahip olma maliyetine bakıldığı zaman da şöyle bir durum var. Donanımdan bahsediyorum bu arada. Sonucunda işin yazılım ve ekosistem boyutu devreye girdiği zaman elbette bu değişmeye başlıyor. Örneğin Nvidia CEO'su Jensen diyor ki öyle yazılımsal değerler katmaya çalışıyoruz ki rakibimiz bedava verse bile yeterince ucuz olamayacak gibi görünsün istiyoruz diyor. Dolayısıyla profesyonel iş yüklerine yazılım ve profesyonel hizmet desteği elbette kıymetli ama donanım olarak bakıldığı zaman sonucunda Radeon 7900 XTX'in iki tanesini aşağı yukarı RTX 4090 fiyatını almak mümkün. Dolayısıyla aynı fiyat seviyesinde 48 GB grafik belirine sahip oluyorsunuz ki büyük dil modeller için bu da çeşitli belli başlı çeşitli faydalardan sağlayabilir. Burada tabii ki hangi modelle çalışacağını neyi amaçladığınız, ne kadar bütçeniz olduğu, hangi ekran kartlarına aşina olduğunuz gibi diğer konulardan elbette önem arz ediyor. Hatta bununla ilgili ilginç bir olaylar silsilesi yaşandı. Onlarla bahsedeyim. George Hotz denen bir arkadaş var. Daha çocukken, 11-12 yaşlarındayken ilk iPhone'u kırıp ki aranızda atılayanlar vardır. İlk iPhone aslında operatör kilitli, AT&T kilitli olarak gelmişti. O operatör dışında kullanılamıyordu ama ilk iPhone'u kırmıştım. Daha sonra PlayStation 3'ü hackleyerek inanılmaz bir başarıya imza attı. Dünya çapında olay yarattım. Şimdilerde Koma Air adını verdi. arabaları otonom sürüşü hazır hale getiren ya da sürücüsü olarak çalış çalışmasını sağlayan bir evrensel platform geliştiriyor. Diğer taraftan da Tiny Grid adını verdiği yeni bir şirket üzerinden isteyen herkesin daha ucuza sahip olabileceği yapay zeka uzaktı yapay zeka ya dönük aslında. Yani oralarda kullanılmak üzere bir takım iş istasyonları da geliştiriyor ve kendisi özellikle fiyat performans dengesi itibariyle AMD ekran kartları üzerinden yapay zeka hızlandırmaya yoğunlaştı. En son söylediği şey şuydu. Radeon tarafında donanımlar mükemmel. Sürücülerin ve yazılım ekosisteminin gelişmesi gerekiyor. Eğer AMD Radeon birimini bana satarsa bakın aynen bunu söylüyor. Radeon birimini bana satar ben yeni yazılım ve sürücülerdeki şu an kendisi hali hazırda kendi satacağı sistemler için radyonun özel bir takım yazılımlar da geliştirmiş durumda ama bu departman bana verilirse ben bambaşka bir seviyeye çıkartabilirim diyor. Twitter'da da sürekli AMD Liza suyu ekleyerek paylaşarak bu ifadelerini tekrarlıyor aslında. Yani radyon birimini, radyon ekran kartı bölümünü satın alabilirim diyor. Mesela böyle bir heyecan tarafı var işin. Neyse aslında konuşulabilecek çok fazla detay var ama ben bu videoda ki oldukça da uzun oldu. Bayağı da uzun oldu. Daha da uzun olmasın diye burada bilgi koymak istiyorum. Kısadan işte şunu söyleyebilirim. Yapay zekayı daha önce olmadığı kadar çok konuşuyoruz. Artık televizyon programlarında bile yavaş yavaş konuşmaya başladık. Yeni dil modelleri var. Amerikan yapay zekası var. Çin yapay zekası var. Biraz gölgede kalmış gibi görünse de bence çok iyi olan Avrupa merkezli, Fransa merkezli, Misra gibi yapay zeka modelleri var. İşte bunları daha iyi konuşabilmek, daha fazla konuşabilmek, bunların durumunu görebilmek, test edebilmek, gidişatı anlayabilmek adından birden fazla ekran kartını çalıştırabilen, çoklu GPU kurulumlarında yapay zekanın gidişatını anlayabilmemize yardımcı olan özel bir masaüstü bilgisayar toplamak istemiştim. Temellerini bir de şenleri zamanla değişebilir ama ilk versiyon olarak bunu kullanacağım bir süre. Dolayısıyla hem sizlerle paylaşmak hem de epeydir bir sistem videosu göstermiyordum. Ekranlara getirmiyordum. Bu açımı da kapatmak istedim. Elbette yorumlarınız kıymetli. Yapay zeka çalışıyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Yapay zeka tabanlı donanımsal hızlandırma konusunda uzman mısınız? Yorumlarda lütfen paylaşın. Benim iletişime geçin çünkü beraber de bir şeyler yapabiliriz. Donanım seviyorsanız hangi donanımları sevdiniz? Radyon 7900 XX nasıl görüyorsunuz? Rekabet çerçevesinde AMD Emili durumuna nasıl bakıyorsunuz? Bunların hepsiyle ilgili yorum ve düşüncelerinizi altta bekliyorum. Paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Sevgili dostlar iyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın diyorum. Saat epey geç oldu. Yarım seviyesinde artık benim için paydos vakti gözle kapanmaya başladı ama heyecanımız var tabii ki. Bu heyecanı saat kaç olursa olsun ekranınıza getirmek istedim. Ekranınıza getirebilmek için çalışmak istedim. Görüşmek üzere kendinize iyi sosyal medyada Twitter, Instagram ve TikTok'ta her ya da FX'e yazarak bana ulaşmayın ve arz ederseniz takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla.